Evet, ülke gündeminde ve siyaset gündeminde haberlerimiz bu şekildeydi. Peki dünya gündeminde neler oluyor? Şimdi önemli bir konu var. Bunu konuşacağız. Dijital iletişim araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba. İyi yayınlar Ayşenur Hanım. Hoş bulduk efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi ben hemen konuyu önce izleyicilerimiz için özetlemek istiyorum. ABD ile bir görüşme gerçekleştirecek teknoloji liderleri. Özellikle burada Tesla, Meta ve Google yöneticilerinin yapay zeka toplantısı üzerine ABD Kongresi'nde bir araya geleceği bilgisi paylaşıldı. Peki ABD ile yapay zeka üzerine bu teknoloji liderleri ne görüşecek hocam? Hangi konular burada gündemde olacaktır? Hemen sözü size bırakayım.
Şimdi Ayşenur Hanım, bundan yaklaşık 2 hafta önce Avrupa Birliği Parlamentosu bir karar almıştı yapay zeka ile ilgili. Yani yapay zekanın hukuksal zemini ve düzeninin oturtulması, kişisel verilerin izinsiz bir şekilde işlenmemesi, özellikle deepfake dediğimiz derin sahtecilik konusunda adımlar atılması gerektiği, şirketlerin alması gereken adımlar burada konuşulmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu yasanın yürürlüğe gireceği tarih Avrupa Birliği Parlamentosu tarafından 2024 yılı olarak açıklanmıştı. Şimdi bu özellikle büyük işte Google gibi, xAI gibi, Elon Musk'ın biliyorsunuz bu da şirketi.
Hı hı.
Bunların şimdi Amerika'da ne yapacağı, ne konuşacağı, yani yapay zeka konusunda hangi adımlar atacağı, yani bunu hukuki zemini mi yoksa teknolojik olarak yapay zekayı nasıl verimli bir hale getirebilirler mi?
Hı hı. Hı hı.
Bunların tartışmasının gerçekleşeceğini aslında medya sunuyor ama ben açıkçası böyle düşünmeyenlerdenim. Şimdi bir önceki Amerikan başkanlığı seçimlerini hatırlayacak olursak ciddi manada Trump ve Biden'ın sosyal medya üzerindeki savaşlarına şahit olmuştuk.
Evet.
Hatta sosyal medya şirketleri başta Twitter ve Meta olmak üzere Trump'a ciddi bir itibar suikastı gerçekleştirmişti. Yapmış olduğu açıklamalar silinmişti. Yapmış olduğu açıklamaların altına o dönemki Twitter yönetimi bunlar gerçekliğe muhtaçtır, bunlar doğru değildir şeklinde açıklamalar yapmıştı. Zaten sanal ortamda 1-0 mağlup olarak Trump'ın seçime girmesine sebebiyet vermişti. Ayşenur Hanım, dünyanın hiçbir noktasında ben böyle bir seçim süreci görmedim. Sosyal medyanın bu kadar seçim sürecine doğrudan aktif olduğu, doğrudan yön verdiği başka bir seçim hatırlamıyorum. Bakın Türkiye'de de seçimler oluyor, İngiltere'de de seçimler oluyor, Fransa'da da seçimler oluyor. Ama böyle bir şey ben hayatımda ilk defa gördüm. Bildiğiniz Trump'ın seçimi kaybetmesi için sosyal medya şirketleri Mark Zuckerberg, o dönemki Twitter yönetimi Jack Dorsey elinden gelen var gücüyle çalıştı.
Hı hı.
Hatta Twitter'a, şimdiki ismiyle X'e küstürdüler Trump'ı. Bakın ben burada yanlış anlamayın. Trump haklıdır, Trump doğrudur ya da yanlıştır demiyorum. Ama şimdi önümüzde bir Amerikan başkanlık seçimi var.
Yine burada Trump'ın aday olacağı ve Biden'ın karşısına çıkacağı söyleniyor. Şimdi sosyal medyada 2018 yılında sosyal medyada yaşanan olayların şimdi de yapay zeka aracılığıyla var olmayacağının garantisini kim verebilir? Siz verebilir misiniz? Bu sosyal medya şirketleri, teknoloji şirketleri neden şimdi yapay zeka konusunda Amerika ya birlikte devlet nezdinde konuşma gerekçesi duydu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben bunu açıkçası iyi niyetli bir şekilde karşılamayanlardanım. Bunun altında özellikle acaba bu deepfake'i, devlet sahteciliğe bir zemin mi oluşturulacak? Yine yapay zeka aracılığıyla oluşturulmuş sesler ve görüntüler çıkacaktı. Bu sefer de Trump'ın seçimini kaybetmesi için bu sefer de deepfake görüntüler aracılığıyla mı servisler edilecek?
Hı hı. Hı hı.
Trump'ın skandal.
Hocam tam bu noktada bir sorum olacak, özür diliyorum. Bir virgülle şu soruyu da ekleyeyim. Yani bu noktada şunu sormak istiyorum. Yapay zeka ile neler yapılabilir, neler yapabilirler? Özellikle Amerika'da seçimlere müdahale noktasında bu teknoloji liderleriyle görüşerek yapay zekayı hangi alanlarda ne şekilde kullanabilirler hocam? Bunu da ayrıca sormuş olayım, buyurun.
Ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi Biden'ın seçime girerken az önce saydığınız bütün yapay zeka şirketlerini arkasına aldığını düşünün. Bakın, olacak işlemler şudur.
Hı hı, hı hı.
Bu teknoloji şirketleri bunları araştırıyorlar, inceliyorlar. Bu teknoloji şirketleri aynı zamanda bir videonun, bir içeriğin yapay zeka ile hazırlanıp hazırlanmadığı konusunda analizler, raporlar hazırlıyorlar. Ve bunlar artık analiz araçları aracılığıyla tespit edilmeye çalışılıyor. Fakat bunların hiçbirinin doğru olmadığının altını çizmemiz gerekir.
Hı hı.
Bizzat ben kendim denedim. ChatGPT aracılığıyla bir metin hazırladım. Bu metni analiz ettim. Bu metni analiz ettiğimde bana %95 orijinal insan eliyle yazılmıştır dedi. Tam tersini yaptım. Kendi yazdığım bir metni ChatGPT ile yazmadım. Kendi yazdığım bir metni analiz aracına attım.
Hı hı.
Bunu dedi %80 yapay zeka yazmıştır dedi. Şimdi ben buna nasıl güveneceğim? Bu araca nasıl güveneceğim? Trump'ın videosu çıkacak. Deepfake videosu çıkacak. Siz dediniz ya bu ne gibi sorunlar doğurabilir?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Trump'ın videosu çıktı. Dedi ki orada ben şöyleyim, ben böyleyim. Biden'a karşı seçimi kaybedeceğim biliyorum ama Amerika'nın aleyhine işlemler yapıyorum dedi. Sosyal medyada bu infial oluşturucu video içerik paylaşıldı. Hatta botlar, troller buna destek verdiler. Biden'ın lehine bu çalışmaları, oluşturulan videoları yaydılar. Ne olacak Ayşe Hanım? Şimdi Trump bu sefer sosyal medyada nasıl kendini aklamaya çalışıyordu? Kendi çalışmalarını aktarmaya çalışıyordu. Sosyal medya şirketleri adamların tweetlerini sildiler, hesaplarını askıya aldılar, hesaplarını kapattılar, itibar suikastı yaptılar. Orada şeyi bile saraydaki dediğim gibi baskını bile Trump'a bağladılar. Şimdi aynı durumun olmayacağı ne malum? Bu sefer de aynı durumun yapay zeka aracılığıyla, deepfake aracılığıyla ben oluşacağını görüyorum. Zaten Trump'ın bir sürü fotoğrafları, Trump tutuklandı, Trump yakalandı diye bunlar sosyal medyada biliyorsunuz çok rahat ve hızlı bir şekilde dolaşıma sokuldu.
Evet.
Niye sosyal medya şirketleri bu deepfake'tir, bu yapay zeka tarafından oluşturulmuştur dedi de yüklenen bu videoları otomatik olarak silme yetkisine sahip?
Yapay zeka aracılığıyla bu fotoğrafları tespit edebiliyor ve bu fotoğraflar yüklenirken bu fotoğraf copyright, telif hakkı içermektedir, deepfake içermektedir. Bunun yüklenmesi uygun değildir diyebiliyor. Bu yetki var. Niye şimdiden demiyorsun? Aslında bunların şu an çalışması yapılıyor. Yani Amerikan başkanlık seçimlerinin manipülasyonu şimdiden yapay zeka aracılığıyla yapılmaya başlandı. Ve bu seçim sadece Amerika'nın kaderine, gidişatına yön vermeyecek. Rusya-Ukrayna savaşına yön verecek. Belki dünya coğrafyasının kaderine yön verecek bir seçim. Bu nasıl olacak da yapay zekanın eline bırakılır? Bu teknoloji şirketleri ne yapmak istemektedir? Ne için uğraşmaktadır? Dolayısıyla bunların iyi analiz edilmesi, halkımız tarafından iyi tespit edilmesi gereklidir.
Hı hı.
Devletlerin de bu noktada, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bu noktada yapay zeka konusunda ciddi hukuki adımlar atması gereklidir. Yapay zeka 2-3 teknoloji şirketine bırakılacak kadar küçük, önemsiz bir unsur değildir, teknoloji değildir. Sosyal medyada yaptığımız gecikmeleri, ki 2020 yılında bakın sosyal medya yasamız çıkmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin özellikle sosyal medya yasası konusunda atmış olduğu önemli adımlar bulunmaktadır. Bunların çalışmaları ve çabalarıyla daha sonra Cumhur İttifakı'nın da aynı çatı içerisinde birleşerek destek olmasıyla birlikte bugün sosyal medya yasası vardır. Uygulamaya geçebilmiş midir? Evet, hala sosyal medya şirketleri ayak diretmektedir. Ama şu an elimizde hukuki bir zemine oturtulmuş bir yasamız söz konusudur. Sosyal medya şirketleri de er ya da geç kendilerini bu yasalara göre oturtmak, düzenlemek, revize etmek durumunda kalacaklardır. 25 Ağustos itibariyle dijital hizmetler yasası yürürlüğe girdi. Orada da dünyadaki küresel ölçekli cirolardan %6 kesintiler öngörülmektedir. Çocukların istismarını önlemek açısından, yapay zeka aracılığıyla oluşturulmuş sahte haberlerin önüne geçmek açısından dijital hizmetler yasası özellikle Google gibi büyük şirketleri kıskaç altına almıştır. Türkiye'de ivedilikle bu yasanın muadilinin gelmesi Ayşenur Hanım son derece önemlidir. Mutlaka Bengü Türk'ü değerli bürokratlarımız, değerli vekillerimiz, bakanlarımız da izliyorlar. Hepimiz biliyoruz. Gündemin belirlenmesi konusunda yapılan açıklamalar son derece önemlidir.
Hı hı.
Bundan kaynaklı efendim, Amerika'da yaşanacak olaylar yarın Türkiye'de de yaşanabilir Ayşenur Hanım. Yani yarın öbür gün Sayın Devlet Bahçeli'nin, Sayın Erdoğan'ın da böyle videoları çıkartılarak, işte örnek vereyim, Sayın Erdoğan'ın Devlet Bahçeli ile ilgili, Sayın Devlet Bahçeli ile ilgili bir açıklaması öne çıkabilir ve bu aslında Cumhur İttifakı'nın da arasının bozulmasına sebebiyet verecek noktalara getirilebilir. Sosyal medyada bu algı oluşturulabilir. Hep bunlar deepfake, yapay zeka ile oluşturulacak. Hani siz sormuştunuz ya, yapay zeka ile ne olur?
Hı hı. Evet.
Yapay zeka ile ilişkiler bozulabilir. Yapay zeka ile birlikte ülkeler arası iletişimler, iletişim sorunları ortaya çıkabilir.
Hı hı.
O yüzden ivedilikle kanuni bir zemine oturtulması şart diye düşünüyorum efendim.
Hı hı. Peki hocam bu arada Senatonun çoğunluk lideri de açılış konuşmasında yaptığı hemen bir iki cümlesini paylaşmak istiyorum. Amaç kongrenin kabul edebileceği iki partili yapay zeka politikası için bir temel oluşturmak dedi. Tabii burada risklerin azaltılması gibi çok masumane ifadeler var ama sizin de anlattığından yola çıkarak çok da masum bir görüşme gibi gelmedi bu.
Aha.
Bu arada son bir dakikamız hocam, son birkaç cümleyle buna da ekleme rica edeceğim.
Aynen Ayşenur Hanım. Bakın Ayşenur Hanım, bu ayın görünen kısmı. Bir de ayın karanlık yüzü vardır. Biz şu an değerli Bengü Türk izleyicilerine ayın karanlık yüzünü ve gerçekleri anlattık.
Hı hı.
Biz akademisyeniz. Gerçekleri anlatmak, aktarmak, topluma bunları ifade etmek zorundayız.
Hı hı.
Onlar tabii ki öyle diyecekler. Çünkü sosyal medyada yaptıkları hegemonyayı, hakimiyeti aynı şekilde yapay zekada da yürütmeye çalışıyorlar. Nasıl sosyal medyada Amerikan şirketleri buna yol veriyorsa, yön veriyorsa ileride yapay zeka şirketleri aracılığıyla da Amerikan politikasını, Amerikan ideolojisini, kapitalist dünya düzenini yapay zeka aracılığıyla da ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu oyunlara gelmememiz gerekiyor. O yüzden ben her zaman yerli milli teknolojinin önemli olduğunun altını çiziyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz şu an İHA'larımızı, SİHA'larımızı söylüyorsak efendim, Teknofest'ten bahsediyorsak, yerli milli atılımlarımızı ve özellikle ortaya koyulan yasaları öne çıkartıyorsak bunun da vakit geçirmeden efendim teknoloji alanında bu noktada yapay zekayı da öne çıkartmamız gerekli diye düşünüyorum Ayşenur Hanım. Dolayısıyla burada da tabii ki medyaya, akademisyenlere, bürokratlara, milletvekillerimize ve siyasi arenaya da çok büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Ben inanıyorum Ayşenur Hanım, Cumhur İttifakı'nın özellikle bu hamleyi de atabileceğini çok kısa bir zaman dilimi içerisinde düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam, bu arada süremizin sonuna geldik.
Evet, son olarak da şunu söyleyeyim Ayşenur Hanım. Bunların gündeme gelmesi de çok önemli. İnsanları bilinçlendirmek de çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de duyarlı bir yayın organı olduğunuz için de ben Bengü Türk'ü de çok tebrik ediyorum, kutluyorum. Vakit ayırdığınız için de bu konuya çok teşekkür ediyorum. Hepinize de şimdiden değerli izleyicilerimize de mutlu akşamlar dileklerimi iletiyorum. Esen kalın efendim.
Hocam paylaştığınız kıymetli bilgiler için esas biz teşekkür ediyoruz. Sizlerin aracılığıyla izleyicilerimizi de bilgilendirmiş olduk bu noktalarda. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun efendim. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, ABD'de gerçekleştirilen tarihi yapay zeka kongresine ilişkin detayları ve burada amacı konuştuk ve bu şekilde bize ayrılan sürenin de sonuna gelmiş olduk.